Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lego Ninjago'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık ve şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım abi, şimdi şuraya gidelim bir hikayeye buradan devam edeceğiz. Evet, hadi bakalım, hızlı bir şekilde bastım. Hikayemize buradan devam edeceğiz. Ve yeni bir yer daha kuruldu. İşte bu. Ha, direkt geçtik. Çok beklemedik lan, hayret.
Hey, over here!
Oh, hey!
Hey, guys. Oh, man. I never thought I'd see a single human being again. I mean, this jungle is ruthless.
Well, I disguised myself as a bush.
I was frozen in fear, and I stayed perfectly still.
I heard a loud noise and turned down my volume knob.
But guys, this is just like Master Wu was trying to teach us. We didn't need our mechs to survive.
We were invisible. We were one with the elements.
We're ready. Now, let's find Lloyd, get that ultimate, ultimate weapon, and save Ninjago!
Ninja, go!
Evet, Chapter 10 yeni bölüme geçtik. Şimdi devam edelim, hadi bakalım. Vay. Lord Garmadon ve Lord Garmadon'u tamamen yakalamışlar.
Hold on, Lloyd. We're coming for you.
Evet, hadi bakalım.
So, does anyone have a plan for this?
Ooh, we should huddle. Huddles are great for plans.
Planı olan var mı dedi.
Ow!
Uf.
Sorry, static.
Elektrik çarptı lan.
Must be the carpets. Wait, there aren't any carpets.
Vay.
Ow! Would you stop doing that?
It's not me. It must be you. <gasps>
Vay. Vay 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 vay, çok güzel lan.
Okay, maybe it is me. <gasps> Oh, do you think this is my Spinjitzu power?
Jay Spinjitzu gücü yapabilecek herhalde.
Yeah, I think so.
If it was me, I'd assume I'd gone wrong and was about to explode, LOL.
This is so ninja! Let's see what I can do with it.
Oo, hadi bakayım. Şimdi Jade'e deniyoruz.
Ha evet, hadi bakayım. Şuraya. Dur, nereye lan? Ha evet, hadi bakayım.
One down, one to go.
Evet. Birini yaptık, şimdi diğerini yapmalıyız. Burayı çekmemiz lazım. Çek hemen.
It's gonna take two of us.
Kai çek. Evet. Ha evet, şimdi tırmanacağız. Ben C olacağım ya. Heh. C oldum. Çık hemen. Yalnız altın silahlar harikaymış be. Çok beğendim. Hop.
Keep going up.
Oho. Döndür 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 döndür. Ha tamam, onu açtık şimdi. Şuna da elektrik vereceğiz. Hadi bakayım. Evet.
Work, Jay!
Kapıyı açıyoruz. İşte böyle. O yine token aldım. Hemen bir tane şey alayım. Hemen bir tane özel güç alalım. Ne alsak? Şunu alayım. Enemy Stats. Evet, bunu aldım. Tamam, geçelim hemen. Evet, çıktık. Şimdi devam edelim. Lord Garmadon ve Lloyd'u kurtarmalıyız.
What in Ninja is going on?
Uf, adamlar geçiyor. Hui!
We have to get Lloyd out of that cage!
Ha, oradalar. Onları nasıl kurtaracağız acaba? Ninjalar giremez diyor bak. Vay vay vay.
Out of my way! They're mine! Coming through!
Gelin lan gel, sizi mahvedeceğim, gel gel. Vur lan, vur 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 vur. Vur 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 vur, kafasına vur kafasına. Vur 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 vur.
Out of his way and then hit him when you get the chance.
İşte bu, işte bu. Yeah, hayya. Aha, havada combo. Vur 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 vur. İşte bu. Şu boss olanı da gebertelim hemen. Ha işte bu. Vur oğlum, vur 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 vur. Yeah. Geber hadi.
Ha, başka var mı? Aha, yine geldi. Aha, o da combo. Vur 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 vur. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Uf. Süper, daha da çok vurdum ha. Efsane efsane. Başka düşman. Aha şu. Tam onda. Oo, hala geliyorlar ya. Bir bitin artık be. Hadi. Ha, combo. Vur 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 vur. Oo, nasıl döndürdüm adamı. Bitti mi? Ha, şimdi kola geçeyim. Evet, onun Spinjitzu lazım buraya. Evet, parçaladım.
Ha ha ha! Now who's laughing?
Me, LOL.
Okay, we need to get out of here.
Scanners indicate potentially useful items above us.
Sanırım ona ulaşmamız gerekecek. Hadi bakayım. Biraz da kolla oynayalım. Heh, tırman tırman. Şurayı bir açmak istiyorum. Ha evet. Karakter paketi hemen alalım. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkacak, ne çıkacak? Oo güzel. Kai Training. Güzel abi, güzel güzel. Tamam, çıkabiliriz buradan. Oo, bayağı bir karakterimiz oldu yani. Şuna bak, şuna şuna. Aha. Hop. Önümüze daha da fazla düşman gelecek diye hissediyorum. Hop. Vay ya.
Keep on heading up.
Hop hop. Oo, hoppa. İşte bu.
Look around for something you can use.
Hayır, şunu birleştirmemiz gerekiyor. Birleştir hemen. Birleştir, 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 birleştir.
This place needs smashing up.
Ha. Şimdi çekiç lazım. Çekiç zamanı. Ha. Oo, TNT varmış lan.
Logging off.
Ha, aşağı düştüler.
Slide and swing, ninjas! Perfect landing.
Harikaydı.
Really, I would only have given you a 6.5.
Aha. Buradan düşmememiz gerekiyor. Hop hop hop. Ha, tamam.
We need to fix that trap.
Bunu ben parçaladım. Ha, birleştireceğim. Birleştirelim. Birleştir, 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 birleştir. Ha, it şunu, it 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 it. Ha, aşağı attık.
Get that jump
Ve yine birleştirecek parça yapacağız. Atlayalım. Hop.
We can use some of these pieces.
Oh, birleştirelim, birleştir, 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 birleştir. Buraya yine C lazım. C'ye geçeceğim. Heh, işte bu. Evet.
Ya evet, yolumuza oradan devam ediyoruz. Hadi bakayım. Of, yine token kazandım oğlum.
This is a drill.
Vallahi çok iyi ya.
Repeat. This is a drill.
Hemen yeni bir şey alalım. Şunu alayım. Evet, şunu aldım. Abi çıkabiliriz. Evet. Hadi bakayım, yola devam. Hoppa hop. Burada da mantar varmış.
They're taking Lloyd and Garmadon up to the volcano.
Lloyd's in danger! And Garmadon too, but who cares?
Lloyd tehlikede. Garmadon da öyle. Ha. Ha gelin lan, gel gel gel. Kafana kafana vuracağım böyle. Al sana al. Al lan sana. Al sana vururum böyle ha. Al sana al. Ha işte böyle. Gel gel gel. Havada kombomun tadına bak. Vur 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 vur. Oh işte böyle. Paracıklar paracıklar. Hop. Haha. Şuraya gitmemiz gerekiyor. Ve yine birleşecek parçalar. Hemen birleştirelim. Oo, top tüfek. Binelim şöyle. Ha şunları vuracağız. Vur oğlum, vur vur vur. Ateş et, ateş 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 ateş. Düşmanları vurmamız lazım. Vur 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 vur. Ha, şu köprüyü yıkacağız herhalde. Hadi. Ha, köprüyü taşıyacak parça kalmadı ve yıktık. Daha fazla ateş etmemiz gerekiyor herhalde. Ha evet, birleşecek parça. Birleştirelim, birleştirelim, birleştirelim. Ha. Tamam, şimdi geçebiliriz. Hoppa, ay aşağı değil, yukarı. Zıpla oğlum, zıpla zıpla. Ha. Düşmeyelim de aşağı ha. Evet hadi bakayım. Oo, alev var burada.
It'll be tough, but I think we can get across.
Hop. Hop. Tamamdır abi. Gel lan gel. Al lan sana, al. Al. Oo, combo combo combo, vur vur. İşte budur be. Vah. Havada kombomun tadına bak o zaman. Vur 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 vur. İşte böyle. <laughs> Bir sürü paramız oldu be. Zenginiz zengin zengin. Ha, son bir düşman var. O C'yi öldürürsün ha. Sen bittin bittin. Bir tane daha var, bir tane daha. Vur şunu da vur. Ha, işte budur be. Şuraya çıkalım. Ha. Şuradan geç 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 geç. Zıpla. Zıpla. Ha. İşte bu, işte bu, az kaldı hadi. Şuradan çık. Ay yavaş yavaş.
Any higher, we're gonna need oxygen masks.
Ha. Düşüyordum vallahi, son anda kurtuldum.
Aşağı yukarı aşağı. Tamam, doğru mu yaptım? Ha tamam, işte doğru yaptım.
Hurry, Jay! Use your Spinjitzu!
Evet, şimdi C'ye geçtim tekrardan. Aşağı düşmeyeyim aman. Ha. İşte budur be.
The crane is now moving.
Yeah, we all got eyes, Zane.
We need to lower that cargo. Any ideas?
Ha geliyor.
Zane, can you lower the cargo?
Ha, Zane'in oku lazım şimdi. Ha işte köprüyü yaptık. İşte he.
That did it! Everyone, run for the volcano!
Gidelim gidelim gidelim.
It feels wrong to be running towards a volcano.
Hop. Ya.
Warning, jets of hot steam.
Aha düşman.
This active volcano's dangerous.
<gasps> Köprüyü yıktı. Dur dur, ne yapacağımı biliyorum.
Active.
Şuyu dondursak olmuyor mu ya? Yok, olmuyor. Geçeceğiz o zaman. Al lan sana. Al.
We should avoid the lava.
Hı.
Watch out, Zane.
Böyle vururlar işte.
Like lava.
Görürsün gününü. Heh, karşıya geçmemiz gerekiyor. Geç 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 geç. Zıpla. Heh, yetiştim. Paracıkları da alalım. Ha kol. Gel hemen şöyle. Ha. Of, lavları görüyor musunuz? Buradan karşıya geçmeliyiz yine. Aman dikkat abi, dikkat. Ha. Şöyle dikkatli geçelim. Ah, ah, ay düşüyordum az kalsın ha. Son anda var ya. Hop zıpla zıpla zıpla. Ha şimdi buradan karşıya çok dikkatli bir şekilde geçmeliyiz. Duvara tutunarak geçiyoruz zaten. Allah! Bir dakika bekleyeyim biraz. Bir şey olmayacaksa geçeyim. Geç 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 geç. Ha tamam işte. Ha. Dikkatli geçeyim Eren yine. Tamam geç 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 geç. Ha. İşte bu be.
Keep on climbing, ninjas!
Is it okay for a ninja to admit his hobbies start today?
Aha yine düşman var. Ha. Lloyd ve Lord Garmadon orada.
Then I won't admit it.
Onları kurtarmalıyız. Onu lavın içine atacaklar sanırım. Ulan lavın içine atamazsınız onları.
Keep going. Lloyd can't be far now.
Biz onları kurtarırız ha.
Or is it,
Of, C'ye bak. Nasıl dövdü ama adamı. Ha. Evet. Heh, geldim.
Aa, nasıl çıkacağız oraya? Ha evet, şuraya çıkmam gerekiyor. Çek hemen. Birleştirecek parça. Evet. Birleştir hemen. Birleştir, birleştir, birleştir. Evet, yine Jay'in elektrik gücü lazım. Ve işte tamamdır. Yine birleştirelim hemen. Birleştir, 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 birleştir. Döndür, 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 döndür. Oradan mı devam edeceğiz? Evet. Dikkatli geç. Heh, aferin sana. Tırman hemen. Heh.
Time to blend in.
6 hours later.
Not to be a stick in the mud, but how are you going to build something? All your equipment is back in the city.
It's okay.
Ooh. Someone got their Spinjitzu power.
Oo. Lloyd'un da Spinjitzu gücü oluyor. Harika. Vay. <laughs> Chapter 11. O yeni bölüme geçtik lan, harika. Oo, ne oluyor burada, parti mi var? Ha, dövüşeceğiz herhalde ha. Hadi bakayım. Hop hop. Hoya. Hoca. Hoca. Hoya. Hoca. Al sana, al al. Vur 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 vur. <laughs> Çok eğlenceli be. Şu topla, şu paraları topla topla. Ha, böyle vururum. Evet. Hop. Şunları vur. Vur hemen. Bunlar ölmüyor lan. Bunlar ölmüyor. Bunlar ölmüyor. Kaç kaç kaç. Bana ateş ediyor. Vurayım şunu hemen. Hop hop. Tamam, bunu öldürdüm. Sırada kim var? Ha. Ne diyor? Ha tamam, anladım. Lord Garmadon. Vur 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 vur. Of, nasıl kırdım la. Efsane. Şunu da kır. Ha. Bunu da parçaladım. Harika.
Look out! The volcano's erupting again!
Can't smash all these rocks!
Of. Çok zor lan burası. Acayip zor yani. Vay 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 vay. Oy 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 oy. Çekil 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 çekil. Çekil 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 çekil. Abi şu an işimiz acayip zor yani. Hayatta kalmamız lazım. Allah. Çekil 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 çekil. Üzerimize taşlar düşmesin.
Ha, ne diyor? K'ye basılı tut. Ha, üçünü birden yap diyor. Ha, tamam tamam. Yeşil ninja'ya geçmem lazım herhalde.
Something sounds wrong. I better smash it open and take a look.
Yeşil ninja.
See if you can do anything with those bricks, Lloyd.
We need a hand here, Lloyd.
Bu bir. Bu iki. Ve bu da 3. Ne yaptık bakalım şimdi? Uf, harika be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bro, you just built my dream system. I don't think I know how to use it.
Elimi soktum.
It's hammer time!
Çek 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 çek. Kol. Vur hemen. Vur. Ha. Biz de müzik aleti yaptık. Onları yeneceğiz. Evet, işte bu. Aa, hayır. Boss geldi. Biz bunu plajda görmemiş miydik ya? Şimdi bunu yenmemiz gerekecek ha. Hadi bakalım, inşallah yenebiliriz. Yok artık, düşmanları da mı var? Of, işimiz iyice zorlaştı.
General Crabneck.
Hadi oğlum, hadi yeneriz. Ha, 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 ha. Sersemledi mi? Ay, sersemlememiş. Kaç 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 kaç. Aa, ay ay ay. Geliyor, kaç kaç. Kırmızı bölgeden uzak durmalıyız. Yengeç oraya geliyor. Of. Ay. Ay, zıplamalıydım. Kaçırdım. Yine kaçırdım ya. Yine öldüm. Yine zıplayamadım. Uf, yine öldüm. Ha, bu sefer <clears throat> tamam. Aa, sersemledi. Vurmalıyım hemen.
Give it a shot, Jay!
Ha, C lazım. Hemen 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 hemen. Çabuk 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 çabuk. Evet, elektriğimi verdik ona.
Useless! That's why I fired you.
Tamamdır. Hadi bakayım. Yine düşman geldi. Hemen vuralım onlara. Vur oğlum, vur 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 vur. O sayıları çok fazla. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Allah, bizim karakteri vurma, dur. Bir tane kaldı, o nerede? Yengeç geliyor, yengeç yengeç. Lan bunu sen istedin. Al sana, al al al. Ha. Havada kombonun tadına bakarsın böyle.
Lava cannon! Move, move, move!
Aa, kaç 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 kaç. Ateş ettiği yerlere dikkat etmem lazım. Ha. Şimdi yine elektrik vermem lazım. Çabuk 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 çabuk. Sonra bir canı kalacak, onu yeneceğiz. Hadi. Yine son bir canı kaldı. Ama süper daha da güçlü olacak diye hissediyorum. Son bir canı kaldı. Aha. Yine düşmanlar gönderdi. Hemen vur, hemen vur. Ha, geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Çekilin oradan, çekil çekil. Ay. Of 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 of. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Ha, tamam, onu yendik. Of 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 of. Ha, zıplamam lazım. Ha, ah. Bir daha bir daha. Ha. Evet, bir daha. Zıpla. Ha, yine ıskaladın. Yine geliyor. Aa. Aha, şimdi bu sefer kol lazım. Hadi oğlum. Çabuk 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 çabuk. Hadi. Ve yendik, işte bu. Aşağı düştü salak. Yendik lan, yendik. Şimdi 4 düşman kaldı. Lan. Allah. Taşlar gelmeye devam ediyor. Çok zor lan. Ah hadi. Ah, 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 ah. Geber lan, geber. Heh. Oh, işte bu, işte bu. Buradan nasıl kurtulacağız? Kaç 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 kaç. Öl lan artık. Aa! Kaç kaç kaç. Of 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 of. Çok dibimdeler. Taşlar çok dibime geliyor. Öl lan artık, öl. Heh. Allah. Oho. Of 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 of. Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Allah.
Get your Spinjitzu on, Lloyd!
Lloyd. Çabuk Lloyd, Lloyd. Evet, şimdi üçüncüyü seçtim. Hemen Spinjitzu gücü gönderdim. Yine birleştirecek bir parça yapıyoruz. Hadi bakayım abi. Vay. Bir helikopter. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oh, yine token kazandım. Hemen bir şey almalıyım. Ha, şunu al hemen. Ha, tamam. Çıkabiliriz şimdi. Çık çık çık, hemen çık.
Guys, we have to go.
1 minute 37 seconds later.
Ve arkadaşlar bu bölümümüz de bitti. O zaman bu videomuzu bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi yine Lego Ninjago'da gerçekten çok eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.